Ağlama kızım ağlama. Üzülme sen Allah aşkına. Ayıp onun ayıbı. Günah onun günahı. Tüh rezil, tüh utanmaz. Böyle cefakar, böyle vefakar kıza yapılır mı bu? Allah'tan reva mı?
Günaydın. Benim iş iptal oldu, döndüm. Yarı yolda haber geldi, geri geldim ben de.
Leyla uyuyor.
Leyla, sana her şeyi anlatacağım. Anlatacağım Leyla, lütfen. Lütfen dinle beni.
Duruşma neredeyse başlayacak. Nerede kaldı? Ya gelmezse?
Duruşma ertelenir o zaman.
İşin yoksa bekle dur sonra. Hay Allah'ım ya. Yaptı gene yapacağını, görüyor musun? Bugün bitecek bu iş diye nasıl seviniyordum. Tabii. Araya zaman girince o ilk korkusu geçti. Gene başladı Ferhundeliğine. Ama bu ona daha pahalıya patlayacak. Benimle inatlaşmak neymiş görecek.
Geldi.
Bir laf eder bu gene benim sinirimi zıplatır. Siz bana mukayyet olun. Son anda bir kaza çıkmasın elimden.
Sakin olun lütfen.
Hadi biz de girelim. Başlayacak şimdi.
Hadi Mithat Bey.
Hır çıkmadan bitsin şu iş hayırlısıyla. Hadi bismillah.
İşine engel olmadım değil mi?
Yok. Öğleye doğru bir müşterimle randevum var. Zaten geç gidecektim.
Hı. Ben de yeni başladım işe. Dün bir bugün iki ne oluyor diyecekler ama... Ferhunde'yi bu sabah da öyle görünce... gözümü karartıp bir saat izin istedim.
Çok mu kötü?
Sorma. Bu gidişle daha da kötü olacak diye korkuyorum. Sesi sedası çıkmıyor Gülşen. Ağzını bıçak açmıyor. Gece gündüz pencerenin önünde gözünü o evden ayırmadan öyle bakıyor.
Hay Allah ya.
O eve takıntılı. Dün gece gitmiş bahçesine girmiş. Artık ne olduysa, kimle karşılaştıysa orada. Ağlaya ağlaya geri döndü.
O ev onun için çok şey ifade ediyordu. Beğenmiyordu, söylenip duruyordu ama orası yuvasıydı onun. Bir tek orada güvende hissediyordu kendini.
Şimdi bir görsen halini şaşırırsın. Ferhunde bu mu diye. Kendine güveni kalmadı. İşi gücü de iyi gitmedi. O da iyice bıraktı kendini.
Yazık.
İçine kapandı. Benimle bile doğru dürüst konuşmuyor. Yaşadıklarının sağlamasını yapıyor belli. Kendiyle yüzleşiyor. Ne kadar yalnız olduğunu görüyor.
Bir gün böyle olacağı belliydi ama Nurden teyze. Herkesi kır, herkesi üz, nereye kadar? Hep söyledim. Yapma, etme Ferhunde dedim. Dinlemedi ki. O hep bildiğini okudu, hep.
Ah kızım bilmez miyim? Ben de az mı söyledim? Şimdi bu halini görünce ben demiştim denmiyor işte. Ne halin varsa gör. Yaptıklarının cezasını çekiyorsun diyemiyorum. Çok üzülüyorum. İçim acıyor.
E tabii annesisiniz.
Sen de arkadaşısın.
O benim arkadaşlığımı da reddetti.
Kimse yok etrafında. Hiç kimsesi yok. Öyle yalnız ki. Psikolojisi iyice bozuldu. Korkuyorum Gülşen. Onun için çok endişeleniyorum. Ferhunde yalnız. Yapayalnız.
Ona nasıl yardım edeceğimi bilemiyorum. Ben de şaşırdım kaldım.
Sana veda etmiyorum. Ben yaşadıkça hatıran hep benimle olacak. Seni hep sevgiyle, minnetle anacağım. Benim için hep aynı yerinde olacaksın. Sen benim mutlu olmamı isterdin hep. Söz veriyorum sana. Artık hata yapmayacağım. Çok mutlu olacağım ben de.
İkili görüşmelerin önümüzdeki Temmuz ayında başlaması planlanıyor. Sırada İstanbul'daki saldırı olayı ile ilgili haberimiz var sayın seyirciler. Dün akşam saatlerinde
Anında haberdar olabilirsiniz.